Evet, Fatih Terim konuşuyor.
Göztepe, Göztepe sahası.
Onu dinleyelim. Daha sonra canlı yayına devam edeceğiz.
Perşembe gün Marsilya'da e, aşağı yukarı yüz sekiz dakika uzatmalarla oynayan bir Galatasaray. Oradan bitirdiği anda yetmiş iki saat var maça. Sabah altı buçukta, altı otuz ikide teker koydu uçak. Ben şahsen yedi buçuk sekizde yattım. Belki çocuklar yatmadı da o güne izin verdik. Ertesi gün bir idmanla buraya geldik. Ve üçüncü gün bu e, takım maç oynadı ve gerilimi yüksek bir maç oynadı. Ee, yağmur, bütün bunlar yani hava değişiklikleri aleyhine olabilecek her şeye rağmen e, on kişiyle de eğer üç iki kazanıyorsa ortaya bir karakter koymuşlar, koymuş demektir. Bir defa oyuncularımı canı gönülden, canı yürekten kutluyorum. Devre arası da kendilerine bunu söylemiştim zaten. Ee, on bire on bir iken de zaten iyiydi. İyiydik. Birçok gol kaçırdık. Neredeyse daha önce sonucu alabilirdik. Bu ara o kadar kazanma duygusuyla hareket ettik ki bir iki de pozisyon verdik. Kontrataktan rakibin hızlı geçişinden de sıkıntı yaşamamıza rağmen maçı üç iki kazanmak, maçın hikayesini herkes kendine göre anlatabilir. Ama bana göre bugün Galatasaray eee, çok önemli sinyaller vermiştim. Beni mutlu eden odur. Galatasaray budur. Galatasaray eee, reaksiyon gösteren bir takımdır. Kazanır kaybeder ama reaksiyon gösterir, karakter koyar. Bunlar beni mutlu etti. Oyunun teknik yönü zaten oyunun kontrolü bizdeydi. Oyuna çok iyi başladık. Alakası yokken bir gol yedik. Öyleydi böyleydi, bunları anlatabiliriz ama buna rağmen dediğim gibi bu da aşağı yukarı sekiz dakika uzadı. İlk yarıda uzadı üç dört dakika. Bu da çok uzatmalı bir maç. Tüm bunların hepsine rağmen fiziğiyle, tekniğiyle, psikolojisiyle, ortaya koyduğu karakterle takımımı kutluyorum. Doğru zamanda doğru bir üç puan. Güzel bir maç oldu kapanış olarak. Ee, Hamza Hoca'ya da hayırlı olsun. Yeni takımı gayet dokunuşları belli olmuş. Ee, kapanış maçı bol gollü, bol heyecanlı bir maç oldu. Seyirciler açısından, bizim açımızdan maalesef çok zor bir maçtı. Ama e, bugün özellikle Babel'e, İyi bakmak lazım. Oynamadığı kadar iyi oynadı şimdi e, bugünkü maçta. Ömer ikinci yarı yaptığımız değişikliğin tam doğruluğunu bize gösterdi. Diagne üçüncü santrfor olarak e, onu da kullandık. O da hiç küsmeden, darılmadan ki Diagne bazen bunları e, kendine e, problem edinebilir. Hiç girdi. Aslan gibi de oynadı. Son işini de doğru yaptı. Morutan aynı şekilde e, bu bir parantezde Berkan'a çok üzüldü. Tabii biz oyuncularımızı sade, sadece iyi zamanlarında alkışlayıp onların yanında olmuyoruz. Berkan gibi gençlerin yaptıkları her hatada da biz yanındayız. O hatanın sorumluluğunu da biz alırız. Benim kendisine öğreteceklerimin yanında bugün pratikte öğreneceği çok şey var. Bu kendisine çok önemli bir eğitim olacak. Nerede nasıl davranması gerektiğini. E, çok üzüldü. Allah ona da bir hediye verdi. Hepimize verdiği gibi. E, onun da e, yanlış bir hareket yapmasına rağmen maçın kazanılması demek, onun buradan çıkaracağı dersler demektir. E, Göztepe ile başlayan, e, Marsilya ile devam eden liderliğimizin devam ettiği bir UEFA ve de e, Rize deplasmanından alınan galibiyetle inanıyorum ki eksiklerimizin de tam bir e, inşallah Arda, e, Sacha Boey ve Marcao gibi yavaş yavaş Barış da dönecek inşallah. Oğulcan gelecek. Aytaç, biz bir takımız. Taraftarlardan ricam e, oyuncularımızı dediğim gibi onlar iyi yaklaşırlarsa bize yapacakları en büyük yardım o olur. Bugün Babel'i kazandığımız gibi kaybetmemek önemli. Hep beraber oynayacağımız için her oyuncunun bize değeri çok fazla.
Hocam birkaç hafta önce yaptığınız değerlendirmede aslında formayı kaybetmek kolay olmamalı. Bu formayı alanlar kolay kolay kaybetmemeli. Yani buna değinmiştiniz. Bugün şans verdiğiniz Muhammed iki gol attı. Az önce biraz değindiniz. Babel'in oyunu, Ömer oyuna girdi. Yani ilk tercihler ve yedekten gelen, yedekten gelen özellikle oyuncunun katkıları tam istediğiniz seviyeye gelmeye başlıyor mu? Bu takıma nasıl yansıyacaktır?
Şimdi özellikle bizim oynadığımız anlayışta eğer bekler derinde top almazsa sıkıntı yaşarız. Ama e, baskıyı oradan devam ettirip iki bekimizi de oyuna soktuğumuz zaman e, daha etkin, daha pozisyonu bol bir maç yaşarız. Tabii burada Patrick'e biz hiç neredeyse e, dinlenme tanımadık. İlk yarı o da görevini yaptı ama Ömer daha hücum beki. Dolayısıyla açıkçası yarım saat otuz beş dakika sonra değiştirmek istemedim. Ee, Mustafa da devam ediyordu iyi. Yoksa ikinci yarıya Kerem bir tarafta, Diagne arkasında Halil, bu tarafta Babel'le devam edebilirdik ama öylesini daha doğru buldum. Beş değişikliği öyle kullanmayı. Ee, son iki de artık Babel'in yorulduğunu, Soso'nun ayağına darbe aldıktan sonra yorulduğunu gördüğüm için ee, Mustafa çünkü epeydir doksan oynamadığı için maç fizik, maç kondisyonu değişik bir şey olduğundan ee, öyle değişiklikler yaptık. Hepsi doğru oldu. Ee, doğru zamanda doğru yerde oldu. Her oyuncumuzun bize kıymetli olduğunu hatırlattı. Ben taraftarıma çok inanıyorum. Onların sevgisinin oyuncularımızın performansını çok arttıracağını düşünüyorum. Ee, onlardan rica ettim. Ediyorum da. Mesela bugün bence oyunun en iyilerinden biri belki de en öndeki Babel'di. E, buydu Babel'i aldığımız zaman da. Bundan sonra bu daha da iyi olacağız inşallah.
Teşekkür ederiz hocam.
Arkadaşlar ben çok özür diliyorum. Ben herhalde başka bir maç izledim. Hoca Babel, Babel, Babel deyip deyip duruyor. Ben şaşkınlık içindeyim. Yani lig sonuncusu, ligin en kötü takımına karşı koyduğu Babel, orijinal bir sağ beke karşı bile oynamadı. Tyler Boyd'a karşı oynadı. Hala Babel iyi, Babel iyi, Babel şöyleydi, Babel'i bugün kazandık falan diyor. Ya bizim aklımızda hoca yani dalga geçiyor ya da gerçekten ben bu futbolu bilmiyorum. Zerre anlamıyorum. Çok özür diliyorum burada da size yorumculuk yaptığım için. Ya hocam, Babel'in karşısında orijinal bir sağ bek bile yoktu. Bir tane topuk pası var. Birkaç tane girdiği şey. Ya onu zaten normal altyapıdan bir çocuk da alsan Babel'in yaptığını zaten o hareketleri, o alıp vermeleri yapar. Ne yaptı hocam bugün Babel? Karşısındaki kimdi? Rakip kimdi hocam? Madem bu kadar iyiydi Göztepe maçında niye taraftarın önünde oynatmadın hocam? Hocam sen gerçekten kendini kandırıyorsun. Ben üzülüyorum artık. Bir Babel aşkı sende almış başını gitmiş. Gözünde bu adam otuz beş yaşına gelmiş. Sen hocam bence yönetimle konuş Sayın Elmas'la. üç yıl daha yeni sözleşme imzala. otuz sekize kadar oynasın. kırka kadar oynasın İbrahimovic gibi. Vallahi oynasın, billahi oynasın hocam. Ya hiç mi hocam görmüyorsun? Yapma gözünü seveyim ya.
Şu maçtan sonra hakemle ilgili tek kelime etmiyorsun. Tek kelime. Kazanınca edeceksin ki yarın öbür gün cesaret edemesinler. Ama kazanınca susuyorsun. Maç birden bir sıfırdan bir bire nasıl geldi konuşmuyorsun. Çünkü konuşursan diyecekler ki sana son golü de şöyle böyle diye. Konuşacaksın, adaletli olacaksın. Konuşacaksın, hakkaniyetli olacaksın. Konuşacaksın, söyleyeceksin, bir daha cesaret edemeyecekler. Babel diyorsun, Arda diyorsun hala ya. Taraftara bize destekleyin diyorsun. Ya hocam millet görüyor, yapma, gözünü seveyim. Sen Babel dediğin sürece, sen Feghouli dediğin sürece, sen Arda dediğin sürece. Yani gerçekten senin etrafında hiç kimse sana söylemiyor mu ya? Ben anlamıyorum ya cidden, yani böyle tutuyorum kendimi artık konuşurken bağırıp çağırmayayım. Yani böyle saygısızlık olarak anlaşılıyor benim bağırmadığım. Oysa ben heyecanlarımı yaşayan bir insanım. Evdekiler de bana kızıyor ya niye bu kadar bağırıyorsun diye. Gecenin bu vakti. Ya ben şu maç delirdim ya. Benim gibi sakin bir adamı delirttiniz hep birlikte yani. Hakemiyle, hocasıyla, oyuncusuyla. Hala çıkmışsın şu basın toplantısından sonra Babel diyorsun ya. Ya sonra hocam. Diyorsun ki Marsilya maçından sonra yetmiş iki saat sonra saat altı buçukta sabah teker döndürdük. Ben zaten uyuyam- uyuyamadım sekizde falan filan oyuncular. Sana kim dedi hocam takımı getir diye Fransa'dan gece İstanbul'a sabaha karşı? Hani siz ilk programa göre orada, orada yatıp uyuyacaktınız? Direkt geçecektiniz Rize'ye. Şimdi Galatasaray üyeleri beni çok iyi biliyor. Çok iyi dinlesinler. O takım uçağıyla seyahat eden üyeler özellikle. Kaç kez değişti sizin Marsilya programınız? Önce iki gün önce gidiyordunuz. Sonra bir gün önceye alındı. Sonra maçtan sonra dönmüyordunuz. Bir gece daha kalıyordunuz. Ertesi gün dönüyordunuz. Direkt Rize'ye gidiliyordu. Orada antrenman yapılıyordu. Ne oldu? Size kim diyor hocam sabah altı buçukta takım futbolcuları teker kaldır maçtan sonra basın gelin diye? Kovalayan mı var Marsilya'dan? Kalsaydı çocuklar, uyusaydı, orada dinlenseydi, aktif dinlenme. Geldikleri gün devam etselerdi İstanbul'dan. Siz kaç kez program değiştirdiniz Marsilya'dan sonra? Şimdi taraftar bilmez bunları, ben biliyorum. Kaç kez o program değişti? Ne işiniz var sizin sabah altı buçukta madem öyle yorgun argın futbolcularla İstanbul yollarına düşüyorsunuz? Program böyle miydi önceden? Bilmiyor kimse, anlatıyorsunuz işte böyle yorgundu, sabah altı buçukta şey oldu. E üyeler biliyor, konuşsanıza bir taneniz.
Yağmur yağıyordu, seller akıyordu, Arap kızı camdan bakıyordu. Yağmur yağıyorsa Rizelilere de yağıyor. Şemsiyeyle oynamadılar ya. Konuşunca ceza yapıştırıyor meselesi değil. Hakem şöyle hata yaptı böyle. Bin, onlar değil. Nasıl başka maçlarda konuşuyor hoca? Var, varmış yokmuş diyor. Bırakın şimdi bu ceza meza hikayelerini. Göreceğiz bakalım kim konuşacak. Yağmur yağıyormuş. Gerilimi yüksekmiş. Çok zor maçmış. Ya tabii ki karakter koyuyorlar. Fe, sen hocam baktın mı Diagne'nin oyuna girerken suratına? Küsmedi kızmadı falan diyorsun. Sen en güzel bu açıklamada en güzel cümleyi nerede yaptın biliyor musun? Sevgili hocam bir daha izle. İçindekini Allah söyletti sana. Berkan'la ilgili konuşurken Allah'ın ona bir hediyesi verdi. Allah ona bir hediye verdi. Tabii hepimize verdiği gibi. Allah bugün sana en büyük hediyeyi verdi. Haklısın. Sana rağmen Galatasaray kazandı bugün. Senin inanılmaz hatalarına rağmen kazandı. Lig sonuncusuyla oynuyorsun ya. Ne zoru, ne zor maçı. Adamların bir tane galibiyeti yok. Bir tane puanla çıkmışlar sekizinci haftaya. Attıkları yedikleri gol belli. Hiçbir şey yok. Şu kötü takıma karşı Babel'i övüyorsun ya. Değişiklikler ne? doksan artı birde yapılan değişiklikler. Tugay Kerimoğlu'nu izledim. Tugay kaptanı, inanamadım ya. Hocanın da değişikliklerde... Ya dalga geçer gibi doksan artı birde aldı adamları. Sevgili Tugay. Oralarda yorum yapıyorsunuz. Bari söyleyin, doksan artı birde adam mı alınır ya? Maç gidiyor, doksan artı birde adam aldı. Kazanmak için her şey. E yapacak tabii, sıkıysa yapmasın yani. Böyle Galatasaray takım burası ya. Böyle bir şey var mı ya? Neyi öveceğinizi şaşırmışsınız. doksan artı birde yaptığı değişikliklerle kazandı. Vay be. Niye kar- kardeşim altmışta, kırk beşte, elli beşte, yetmiş beşte almadı? doksan artı birde bir oyuncuyu alma. sekiz dakika falan hikaye. Nedir biliyor musunuz? Artık son hani alayım da doldur boşalt. Kazanalım. Şansa kazanırsak kazanırız. Derviş Bey gidin başkasını seyredin kardeşim. Beni izlemeyin. Ben neyi eleştirdiğimi biliyorum. Senin yaşın kadar ben bu maçları izledim. Gidin başkasını izleyin. Neyi eleştireceğini şaşırmışsın. Bilmem ne yapmışsın. E izleme, zorla mı izletiyorum seni? Git ne güzel yorum yapanlar var, izle. Ne işin var burada? Siz böyle gerçekleri görmediğiniz sürece böyle sizde top gibi oynarlar.
Tugay Kerimoğlu ne alaka demiş arkadaş. Maçta hocayı dinlerken son yoruma denk geldim. Hocanın yaptığı değişikliklerle maç kazanılması tabii dedi hocaya yazar gibilerinden bir cümle sarf etti. Anlamadım yani. Çözemedim. Ben anlamıyorum. Hoca hala üç kere Babel dedi ya. Babel'i kazandık dedi ya. Not aldım. üç kere Babel'den bahsetti. Ha ne, ne yorumlayayım ki arkadaşım size? Yani hoca bildiğini okumaya devam edecek. Allah Galatasaray taraftarına hoca düzelene kadar. Benim öyle istifa istifa, benim böyle bir şey benden beklemeyin. Beni hocanın istifa edip etmemesi falan bunlar benim işim değil. Hoca istifa niye etsin ki? Avrupa'da başarılı gidiyor. Türkiye'de de böyle anlatıyor. Kitlesi var, ölümüne destekleyen, yaptığı hataları görmeyen, adeta putlaştıran haşa. Ne yapsa doğrudur bir bildiği vardır diyen. Zaten kendine demiyor mu benim varsa hocanın bir bildiği vardır diye düşünün falan diyen. Geçmişe saygı duymak ayrı, şimdiki zamanı konuşmak, eleştirmek ayrı. Ben insanların geçmişine göre saygı duyarım ama yaptığı hataları da babam olsa söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Fatih Terim bu, bu şekilde, bu anlayışla devam ederse o çok sevdiği Babel'le birlikte maalesef ne zaman olur bilmiyorum ama sonu olacak. Yani Babel'le birlikte sezon sonunda hani istifa falan ben onları söylemiyorum. Ne zamana kadar giderse ama bu mantaliteyle giderse kendini kandırmaya devam edecek. Ha, çok seviyorsa Babel'i gitsin yarın yönetimden rica etsin. üç yıllık daha sözleşme yapsınlar. Biz de Galatasaraylılar olarak görelim. Başka da konuşacağım bir şey yok. Uzatmaya da gerek yok. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni yayınlarda yarın hafta arası biliyorsunuz on iki on iki buçuğa kadar video çekip koyuyorum. Orada devam ederiz. Yarın devam ederiz. Hepinize iyi geceler diliyorum.